Selamünaleyküm pirdaşlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim çok şükür. Pirdaşlarım, bugün yine bir S küp artı Ç küp videosunda beraberiz. Ne çözeceğiz? Bir A Y, bir T Y T sorusu, bir A Y T sorusu, bir de geometri sorusu çözeceğiz. Hadi bakalım fazla da zaman kaybetmeden, e, videomuza geçelim. Bismillah. Şimdi pirdaşlarım, ilk olarak size, e, rasyonel sayılar konusundan birkaç bilgi aktaracağım. Hani çok zor bir şeyler değil zaten sekizinci sınıftan, hatta yedinci sınıftan bu yana bildiğimiz şeyler rasyonel sayılar. Bunlara bir bakacağız. Nelermiş acaba? Şimdi rasyonel sayılar arka-, e, pirdaşlarım şudur ki, e, Q eşittir A bölü B. Buradaki A ve B tam sayıların elemanı, tamam mı? Ve de bir şartımız var. B sıfırdan farklı. Bu rasyonel sayıların ortak özellik yöntemiyle gösteriliş şeklidir. Bize şurada şu lazım pirdaşlarım. A bölü B. Yani rasyonel sayılar A bölü B şeklinde yazılan sayılarmış. Tamam mı? Bak bunu unutma. A bölü B şeklinde yazılacak rasyonel sayılar. B de sıfırdan farklı olacak. Çünkü B sıfıra eşit olursa bu tanımsız olur. Yani nasıl? bir bölü sıfır bir tanımsızlıktır. Eksi bir bölü sıfır bir tanımsızlıktır. sıfır bölü sıfır bir tanımsızlıktır pirdaşlarım. Tamam mı? Bunlar bizim rasyonel sayılarımızda bir karşılığı olmayan ifadeler. Yani tanımsızlık belirtir. Şimdi bunu söyledikten sonra ne söyleyeceğiz? E, pirdaşlarım, basit kesir, bileşik kesir kavramlarımız var. Şimdi basit kesir neydi? Basit kesir. E, payının mutlak değeri. Bak bunu unutma. Payının mutlak değeri mesela eksi üç bölü beş aldım ya. Bu eksi üç mutlak değeri beşten, beşin mutlak değerinden küçükse ne diyeceğim? Basit kesir. Tamam mı? Yani payı paydasından küçük olarak biliyoruz ama genel olarak doğru şekli payının mutlak değeri paydasından küçük. Çünkü size bu ifadeyi mesela eksi beş bölü üç olarak verir, tamam mı? E siz dersiniz ki eksi beş üçten küçük, o zaman bu basit kesir. Hayır, böyle değil işler. Payının mutlak değeri paydasından küçük olmak zorunda. Mesela bunun mutlak değeri nedir? Eksi beşin beş. Ama eksi beşin mutlak değeri üçün mutlak değerinden büyük. O zaman bu bileşik kesir. Basit kesir değil. Ama görünürde zahiri olarak arkadaşlar eksi beş üçten küçüktür. Tamam, ona bir şey demiyoruz ama biz mutlak değerce inceliyoruz, tamam mı? Bileşik kesir neydi? Bileşik kesir. Bunlar rasyonel sayılarımızı sayılarımızda kullanacağımız ifadeler. Bileşik kesirde mesela örneğin beş bölü dört ya da eksi beş bölü üç. Nedir bu? E, paydasının mutlak değeri payının pardon payının mutlak değeri paydasının mutlak değerinden büyük veya eşit olan, tamam mı? Mesela burada dört bölü dört de yani bir de bir nedir? E, bileşik kesirdir pirdaşlarım. Bu arada Sıfır nasıl bir kesirdir onu size sorayım. Sıfır basit bir kesirdir, tamam mı? Bak çünkü sıfır bölü bir olarak yazılır. sıfır bölü üç olarak yazılır. sıfır bölü eksi beş olarak yazılır. Payının mutlak değeri zaten hep sıfırdır. Paydasının mutlak değeri de paydan, paydan büyük olduğu için bu da bir basit kesirdir. Bunu da aman ha karıştırmayın. Ondan sonraki e, ne var bilmemiz gerekecek olan şey? Tam sayılı kesirimiz. Tam sayılı kesir. Tam sayılı kesirde neydi? Mesela eksi bir tam üç bölü beş şeklinde. Bu çarpı değildi. He. Unutma. Bu artıydı, tamam. Eksi bir artı üç bölü beş şeklinde yazılırdı bu. Ya da mesela iki tam üç bölü beş falan filan. Bu da tam sayılı kesirlerimizdi pirdaşlarım. Şimdi bunları sen bir S S al. Fazla yerim yok. O yüzden e, ben bunları sileceğim. Şimdi şu şekilde bir silebilirsek. Hop. Ama bunun, bu gerçekten şu silme işlemi. Evet, sildik mi? Sildik, tamam. Şurayı da silgiyle silelim. Tamam. Şimdi bunları S S aldığınızı umuyorum. Bir diğer söyleyeceğim şey de rasyonel sayılarda e, sıralama. Rasyonel sayılarda sıralamada birim kesirler varsa eğer bir bölü A, bir bölü B, bir bölü C. Örneğin diyelim ki A B'den büyük, C'den de büyük B ifadesi. O zaman ne diyeceğiz? Burada bir bölü A daha küçük bir kesir, bir bölü B daha küçük, bir bölü C olacak, tamam mı? Niye? Çünkü A değeri büyüdükçe biri ben bir pasta olarak düşüneyim. Doğum günüme getirdiğim arkadaşlarım da paydadaki ifadelerdir. Arkadaşlarım ne kadar artarsa pastadan alabileceğim dilim sayısı o kadar azalacak. Bunu da söylemiş olalım pirdaşlarım. Daha sonra şöyle bir şey var. Rasyonel sayılarda toplama çıkartma işlemleri. Yani A bölü B, C bölü B ifadesinde toplama çıkartma yaparken A artı C bölü B yaparım ya da fark da yapabilirim. Arkada e, pirdaşlarım. Bu arada paydaları eşit değilse de paydalarını eşitlemeyi unutmayalım. Ekoklarını alarak paydalarının, tamam mı? Yani mesela A bölü B olsun, C bölü D olsun. Bunu D ile genişletelim, bunu B ile. Aslında bu D ile B ile genişletme işlemi bu paydayı D çarpı B e, katında, yani en küçük ortak katında birleştirme işlemiydi. Buradan da EBOB EKOK'a selam olsun. Şimdi e, daha sonra da ne diyelim? Çarpma işlemi A bölü B çarpı C bölü D nasıldı? Bunların ikisinin direkt olarak çarpımıydı paylarının ve paydalarının. Rasyonel sayılarda aklıma gelen başka bir şey yok. Bu kadar konu anlatımı yeterli diye umuyorum. Değil mi? Başka bir şey yoktu anlatacağım. Bence de yoktu. Evet, bu kadar. Tamam. Ondan sonra bunları bir silelim e, birdaşlarım. Şöyle, şöyle, şöyle sil. Bunu daha fazla büyütemiyoruz mu? Şöyle bunları, bu böyle değildi önceden. Sonra ben bu bir uygulamayı sildim. Yani sildim derken bunun deneme sürümü doldu. Daha sonra bu, bu ne oldu şimdi? Heh, geldi mi?
Tamam. Ondan sonra da bu böyle oldu yani. Aa, bu da gitti. Niye gitti? Heh, geldi mi? Tamam geldi. Tamam, her şey her şey kontrolümüz altında arkadaşlar. Şimdi sorumuzu çözmeye geçebiliriz. Bakın bir bölü üç, bir bölü on beş, bir bölü otuz beş, bir bölü altmış üç, bir bölü doksan dokuz, bir bölü yüz kırk üç, bir bölü yüz doksan beş. Bunların toplamını istiyor. Şimdi biz bunların toplamını payda eşitleyerek asla ve asla bulamayız. O zaman nasıl bulacağız? Bak şöyle. Şimdi burada kural var. Eğer ki bir bölü iki n eksi bir çarpı iki, iki n artı bir şeklinde ifade görüyorsanız ve bunların toplamını soruyorsa size ya da toplamını sormasına gerek yok. Böyle bir ifade görüyorsanız birim kesir olarak ne diyeceksiniz? Bunlar nedir? İki tane e, ardışık tek sayı değil mi? Evet. O zaman bunları şu şekilde yazabilirim. bir bölü iki çarpı bir bölü iki n eksi bir eksi bir bölü iki n artı bir olarak ben bunları yazabiliyormuşum, tamam mı? Önemli. Bunu kullanacağız yukarıda. Şimdi bir bölü üç. Ben buradaki paydayı nasıl ayırayım? bir bölü bir çarpı üç olarak yazabilirim. bir bölü on beşi bir bölü üç çarpı beş olarak yazabilirim. bir bölü otuz beşi bir bölü beş çarpı yedi. bir bölü altmış üçü bir bölü yedi çarpı dokuz. bir bölü doksan dokuzu bir bölü dokuz çarpı on bir. bir bölü yüz kırk üçü bir bölü on bir çarpı on üç, bir bölü yüz doksan beşi de bir bölü on üç çarpı on beş olarak yazabiliyoruz, tamam mı? Bu şekilde yazdık. O zaman bak ben bu bir bölü bir çarpı üçü şuna benzetmeye çalışacağım. bir bölü iki parantezinde bir bölü bir eksi bir bölü üç, tamam mı? Şimdi bir bölü ikiler hep ortak ya. Ben bir bölü iki parantezini alırsam burada da bir bölü üç olacak. Eksi bir bölü beş olacak. Sonra bu şekilde bir bölü beş olacak. bir bölü yedi olacak. Böyle böyle sona doğru gideceğiz, tamam mı pirdaşlarım? Yani bir bölü on üç eksi bir bölü on beş de burada mevcut olacak. Daha sonra bak bir bölü üç ile eksi bir bölü üç artı bir bölü üç birbirlerini götürdü. Bunlar birbirlerini götürdü. Bunlar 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 bunlar. Hep hepsi gitti. E, bir bölü iki kaldı burada. Sonra ne kaldı? bir eksi bir bölü on beş. E, ben bunu nasıl yazayım? on beş şununla şunu çarpıyorum. Bununla da topluyorum. on beş eksi bir on dört. bir bölü iki çarpı on dört bölü nedir? on beş. Bunların sadeleşmiş hali de yedi bölü on beş kesri olarak karşımıza çıkacaktır. İşte bu kadar basit. Ee, yani şunu bilmemiz gerekiyordu aslında. Ee, buradan bunu çıkartabilmemiz gerek. O yüzden hani aşina olsun gözünüz. Başka bir soruda e, bunun bilgisini verirler zaten, tamam mı soruda? Yani bunu bu şekilde yapacaksınız ve uygulayacaksınız diye verirler. Ama vermezlerse de aşina olun. Bu şekilde güzel bir soruydu. Hadi bakalım rasyonel sayılardan diğer bir soru tipine geçelim. Diyor ki değeri üç bölü dört olan kesrin payına üç ekleyip paydasından iki çıkartıldığında bak. E, bu arada mesela dünden beridir mesela T Y T'de iki tane soru çözdüm mesela. Neden bir soru çözmüyorum? Çünkü hani e, bu soruyu ayrı bir video olarak atıp sizin zamanınızı kaybettirmek istemiyorum pirdaşlarım, tamam mı? Yani farklı bir, yani çok fazla bir bilgi e, sahip olmayacağız bu soruyu çözerek. Hani o yüzden diye dedim ki farklı bir videoda me-, e, zaman ve yer kaplamayayım diye aynı videoda anlatayım dedim rasyonel sayıları. Yani bak rasyonel sayılar bu kadar. Fazla başka bir soru çözmeyeceğim zaten, tamam. Şimdi buraya ne dedim? üç K, buraya ne dedim? dört K. Bu bizim kesrimiz oldu. Daha sonra dedim ki bunun payına üç ekleyip hemen renk değiştireyim, değiştire, değiştireyim. <laughs> üç ekleyip paydasından iki çıkartıldığında kesrin değeri bir bölü iki oluyormuş. O zaman bak bu üç K artı üç oldu. Bunu da böyle uzattım. E, bu da dört K eksi iki oldu. Dışlar içler çarpımı yapalım. altı K artı altı eşittir dört K eksi iki olsun. dört K'yı attım karşı iki K, altıyı attım karşı eksi sekiz. K buradan eksi dört oldu. Bize diyor ki başlangıçtaki kesrin pay ve paydasının toplamı. E başlangıçtaki kesrim üç K ile dört K değil miydi pay ve payda olarak? Evet. O zaman bu da yedi K'dır. yedi K olduysa K yerine de eksi dört yazarsam dört çarpı ya da yedi çarpı eksi dört benim için eksi yirmi sekiz sonucunu verecektir. Hadi bakalım geçelim A Y T sorusuna. Şimdi pirdaşlarım diyor ki eşitsizliğinin çözüm kümesi sonsuzsa A hangi aralıkta olmalıdır? Pirdaşlarım bir tane eşitsizliği, yani bir tane ikinci dereceden denklem düşünün. Ax kare artı bx artı c bir sıfırdan küçük olsun. Bir de ax kare artı bx artı c ne olsun? Sıfırdan e, büyük de olabilir. Fark etmez yani. Tamam mı? Sıfırdan büyük olduğunu düşünelim. Eğer ki şu, şu sıfırdan küçükse A'nın da sıfırdan küçük olma durumunda ve delta'nın sıfırdan küçük olma durumunda çözüm kümem sonsuzdur. Tamam mı? Bunlar benim bilmem gerekecek olan şey. Yani ispatlarına, nedenlerine e, şöyle söyleyeceğim. Hani birazdan söyleyeceğim nedenini. Şimdi bu ifadem negatifse, A da benim için sıfırdan küçükse, deltam da sıfırdan küçükse, tamam, delta buluyorduk ya b kare eksi dört A C ile. Bu çözüm kümesi sonsuzdu. Burada da A sıfırdan büyükse, çünkü denklemim sıfırdan büyük, delta sıfırdan küçükse yine çözüm kümemiz sonsuzdur. Ama fakat lakin burada A sıfırdan büyük olduğu zaman çözüm kümem boş küme olur. Burada A sıfırdan küçük olduğu zaman çözüm kümem boş küme olur. Sebebine gelelim. Şimdi delta benim için neydi? Kök tayin ederdi değil mi arkadaşlarım, pirdaşlarım? Bak arkadaşlarım dedik, unuttuk. Sodamızdan içelim. Şimdi benim için delta e, kök tayin ederdi değil mi? Yani delta'nın sıfırdan büyük olması ne demek? E, ben onları daha anlatmadım galiba değil mi? Evet, anlatmadım ama hemen bir kısaca özet geçeyim. Delta'nın sıfırdan büyük olması demek iki tane kökümüzün olması demek. Deltamızın e, sıfıra eşit olması demek çakışık bir tane kökümüzün olması demek. Deltamızın sıfırdan küçük olması demek de reel kök yok demek, tamam mı? Şimdi bu minvalde e, biz sorumuzu çözecek olursak delta sıfırdan küçükse şu sayı doğrusuna hiçbir şey yazamam. E, bakacağım A'nın katsayısı negatif mi? Negatif. O zaman şurada hep her yere negatif, negatif, negatif koyacağım. E bize sıfırdan küçük yerler istemiş mi? Evet. O zaman sonsuz çözüm kümem olmuş oluyor. Tamam mı? Sayı doğrumuzda her şeyi alabilirim. Ve de şuna bakacağım. E, Neye bakacağım? Şuna bakacağım. E şimdi mesela A sıfırdan büyük olsaydı artı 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 koyacaktım ya. Evet ama burada sıfırdan küçük yerler istiyor. He, o zaman ne anlayacağım? Bu bir boş kümedir. Bu şekilde anlayacağım, tamam mı? Aynı şekilde burada da hemen çizelim bir tane. Şu şekilde. Hop çizdim. E şimdi bize A sıfırdan büyükse artı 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 yerler lazım. E zaten bizim için de ne, ne istemiş bu? Şu şekilde bir dakika. Bunu bizim için ne istemiş? A sıfırdan büyük ise e, denkleminde sıfırdan büyük yerlerini istemiş. O zaman bunları alacağım. Yani çözüm kümem sonsuz olacak. Tamam. Şimdi bunları hallettiysek e, şu soruya geçelim. Sileceğim bunları, tamam mı? Hemen sen de S S al. Ondan sonra silelim. Çünkü soruyu bir daha taşıma şansım yok. Sildim. Sonra bak diyor ki eşitsizliğin çözüm kümesi sonsuz. O zaman ilk önce bunun bir deltasına bakalım mı? Deltamız sıfırdan küçük olması gerekiyor. Bak denklemimiz sıfırdan küçük. O zaman buradaki a'nın yani x karenin katsayısı olan iki a eksi iki de sıfırdan küçük olmak zorunda ki çözüm kümesi sonsuz olsun. Eğer ki boş küme deseydi sıfırdan büyük yapacaktım. Tamam. Şimdi delta neydi? B kare eksi dört A C'ydi. Bu delta kavramıydı benim için. B kare ne? Eksi dört. Yani bunların hepsini ikiye bölebilir miyim bu arada? Burası a eksi bir x kare. Hani daha kısa sürer. A eksi bir x kare. Burası eksi iki çarpı a artı bir x. Burası e, a eksi üç. Bu da sıfırdan küçük. B kare neydi? dört. E, şurasını dağıtırsam eksi iki a eksi iki. Eksi iki a eksi ikinin karesi. E, eksi dört çarpı a eksi üç çarpı a eksi bir. Bu sıfırdan küçük olacakmış. Sonra şuradan da a eksi bir sıfırdan küçük gelir. ikiye böldüm. A da birden küçük geldi. Bak birincisini buldum. Daha sonra bunu da bulalım. Açalım. Burası dört a kare e, eksi dört artı dört a artı sekiz a artı dört. Eksi dört a kare. Ondan sonra şurası bir daha yani şuraya yazayım da ben kendim karıştırmadan yapayım. Eksi dört a artı on iki a eksi bir nedir? Eksi dört a kare artı dört a e, on iki a daha artı on altı a bir de eksi on iki var. Bu da sıfırdan küçük. Şimdi gidenleri götürelim. Bak bunlar ne oldu? Gitti. sekiz a on altı a daha yirmi dört a. Burası da eksi sekiz. Sıfırdan küçük. Demek ki yirmi dört a küçüktür sekizden. O zaman buradan a sekiz bölü yirmi dörtten de nedir? Küçüktür. E, ama e, sekiz bölü yirmi dörtten küçük geldi. Tamam. Hmm. Şey oldu. İkisi hem birden küçük geldi hem sekiz bölü yirmi dörtten küçük geldi. Hani A hangi aralıkta? Yanlış mı yaptık? sekiz A yirmi dört A eksi sekiz attım. sekiz, sekiz bölü. Yok, yanlış yapmadık. Tamam mı? Tamam, yanlış yapmadık. O zaman sekiz bölü yirmi dört bir bölü üç ya. Şimdi bir bölü üçten küçük olan her şey birden de küçük olacak mı? Evet, küçük olacak. Yani A bir bölü üçten de küçük. O zaman diyeyim ki eksi sonsuzla bir bölü üç aralığındaymış. Benim eşitsizlik yok tabii ki. Eşitlik yok tabii ki. Benim çözüm kümem. Tamam, yani yanlış bir e, işlem hatası falan varsa siz zaten yorumlarda uyarırsınız. Ama çözüm mantığımız bu şekilde. Delta'yı sıfırdan küçük yapıyoruz. A'yı sıfırdan küçük yapıyoruz. Bu bize neyi sağlıyor pirdaşlarım?
Çözüm kümesini sonsuz yapmak için sağlıyor bu ifade. Tamam. Haydi bakalım. Yani mesela şurada A sıfırdan büyük olsaydı diyelim iki A eksi iki, A da bir bölü üçten büyük olacaktı. Mesela e, hani A sıfırdan büyük olsaydı dedim. Yani şu denklem sıfırdan büyük olsaydı hani o da bir aralığa sıkışmış olacaktı ama burada da hani e, şey birden de küçük, bir bölü üçten de küçük gibi bir ifade oldu. Hani ben onu daha çok severdim gibi ama böyle yazmışız soruyu. Neyse geç. Şimdi burada da geometri sorumuz var. Geometri sorumuzda artık benzerliklere girdik, tamam mı? Üçgende, dörtgende, bilmem ne de çokgenlerde benzerlik. Yani ilk önce üçgende bir benzerliği anlatayım. Bir de şimdi bir A B C üçgenimiz olsun. Tamam mı? Bak A B C üçgen çiziyorum. Bu A, bu B, bu C. Bir tane de bunun küçük küçüğünü çizelim şuraya. Bu da e, D E C. Yok, D E F üçgeni olsun. Tamam. Şimdi bak bunun açılarını çiziyorum. Buraya böyle koydum. Buraya da böyle koydum mesela. Buraya böyle koydum. Buraya da böyle koydum. Şimdi bu A B C'nin e, benzer olması demek, benzerlik işareti şudur birleşlerim. Şu tek çizgi. Benzer olması demek D E F'ye açılarının, yani karşılıklı açılarının ve kenarlarının orantılı olması demek. Yani karşılıklı açılarının eşit olması. Bak B'nin E'ye eşit olması gerek. Bak aynı açı değil mi? Evet. Burada A'nın D'ye eşit olması demek. Zaten sıraya göre yazarız, tamam mı? Burada tek çizgi var, tek çizgi var. D, daha sonra mesela burada iki tane çizgi koyalım. Şu şekilde F'ye. C'nin de neye eşit olması demek? F'ye eşit olması demek. Bu benim için iki üçgen benzerdir demek. Bunların kenarları da birbirleriyle orantılıdır, tamam mı? Yani mesela ben buraya atıyorum sekiz dedim, buraya dört dedim. Atıyorum buraya on altı dedim, buraya sekiz dedim. Atıyorum buraya yirmi dört dedim, buraya on iki dedim. Yani hep iki katı oran var, tamam mı? Ben burada ne diyeceğim o zaman? A B bölü e, ne dedik? E, D E. Tamam mı? Ondan sonra e, A B bölü D E dedik. B C bölü e, E F. Sonra A C bölü ne var? A C bölü D F. Tamam mı? Şimdi bunlar birbirlerine eşittir ve bir benzerlik sabiti. Hani mesela oran orantıda biliyoruz ya biz, oran orantıyı da anlatacağım inşallah. Oran orantıda ne bileceğiz arkadaşlar? Bir tane orantı sabitimiz var değil mi? E bu da üçgende benzerlik sabiti. Bu benzerlik sabiti önemli benim için. Hani e, kenarlarının kaçta kaç oranında azaldığını arttığını gösteriyor bize. Bu benzerlik sabiti bizim çevremizde de mesela çevrelerinin oranlarını da verir. Yani mesela diyelim ki bunun çevresi, yani e, benzerlik sabiti nedir? bir bölü ikidir değil mi? Hatta ikidir. Niye? Çünkü yirmi dördü on ikiye böldüm. Yani büyük üçgeni küçük üçgene böldüm. Benzerlik sabiti iki çıktı. Bunun çevrelerinin oranı da ikidir, tamam mı? Yani yirmi dört, otuz iki, kırk sekizdir bunun çevresi.
Şöyle hesaplayalım. yirmi yirmi dörttür bunun çevresi. kırk sekiz yirmi dördün kaç katıdır? iki. Heh, diyeceksiniz ki bir üçgende benzerlik sabiti neyse iki, o iki üçgendeki çevrelerinin oranı da birbirlerine o benzerlik sabiti oranındadır, tamam mı? Benzerlik sabitinin karesi de alanlar oranını verir, tamam mı? Alanlar oranı. Benzerlik sabitinin küpü de bizim için hacimler oranını verir, tamam mı pirdaşlarım? Bunlar önemlidir. Bir de şeyler var. Benzerlik e, çeşitleri var. Mesela nedir? Açı, açı, açı benzerliği. Önemli değil. Kenar açı, kenar benzerliği. Yani adları önemli değil. Kendileri çok önemli tabii de. Kenar, kenar, kenar benzerliği. Ondan sonra açı, kenar, açı benzerliği diye dört tane böyle temel benzerliklerimiz var. Bunları biz soruları da uyguluyoruz, tamam mı? Yani bilmeden, adlarını bilmeden belki de uyguluyoruz. Mesela burada açı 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 benzerliği uyguladık gibi düşünebilirsiniz, tamam mı? Şimdi bunu şu sorumuzda uygulayalım. Ne demiş pirdaşlarım benim? Kırmızı kalemimizi alalım. A B yirmi dörtmüş. Şurası yirmi dörtmüş. E, A D de otuzmuş. Bak burası otuzsa o zaman burası da otuzdur. Şimdi ben soruyu e, fazla uzatmadan yazmak istedim. Şuradaki E C kenarı şöyle şuraya katlanıyor, tamam mı? Aslında şu gördüğünüz şuraya eşit, tamam. O zaman ben buraya x diyebilir miyim? Diyebilirim. E, buraya x dedim. yirmi dört burasıydı. O zaman yirmi dört eksi x de şu şekilde e, pirdaşlarım benim. Şurası olacak, tamam mı? Tamam. E, burasını da bulduk. Şimdi şurası otuz. E, burası x, burası x. Başka ne bulabilirim? E, bakalım bakalım başka ne bulabiliyorum? E, şimdi şurası otuz ya. Bu üç e, katladığım kenar fazla e dedim. İnşallah rahatsız olmamışsınızdır. Şurası otuz ise burası da otuz olmuştur, değil mi? Tamam. otuz burası, yirmi dört burası. Bir özel üçgen yakalayabiliyor muyum? Bu ikinin on iki katı, bu ikinin on beş katı. O zaman ikinin dokuz, on iki, on beşten o dokuz katı olması gerekiyor, değil mi? Yani burası da on sekiz oldu. E burası on sekiz ise geriye kaç kaldı? on iki. Şimdi benzerliğimize geçebiliriz. Bak buraya e, noktalı koydum. Buraya çizgili koydum. Şuraya noktayla çizgili birbirlerini doksan dereceye tamamlayacağı için zaten burası da şuraya eşit olacağı için doksan derece. Buraya da çizgili e, bir açı koyabilirim. Buraya da noktalı bir açı koydum. Şimdi benzerliğim şu. Çizgilinin karşısında on sekiz var. Burada çizginin karşısında yirmi dört eksi x var. Eşittir. Burada noktalının karşısında yirmi dört var. Burada noktalının karşısında on iki var. Şimdi buradan iki geldi mi? Geldi. Bunu buna böldüğüm zaman dokuz geldi mi? Geldi. O zaman yirmi dört eksi x eşittir dokuz yaparsam ben x'imi buradan on beş bulmuş olacağım. Bize de zaten x'i soruyordu. Tamam mı arkadaşlar? Ve geometri sorumuz da burada bitmiş oldu. Umarım bu video size çok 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 katkı sağlamıştır. bir adet T, iki adet T Y T, bir adet A Y T ve bir adet de geometri sorusu çözmüş olduk. Pirdaşlarım, sizi artık Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.